Gezgin Gamer Haydi Haydut'u alalım. Yeni karakter. Bakın yükseltmelerden de bakalım onu çıkarabilecek miyiz? Haydut'u öne sürdüm. Bakın takımda yirmi iki tane yükseltme var ve hepsini sizin için beklettim. Hmm. O dokuzda kaldı. Bakalım. üç tane yükseltme. Devam edelim. Mavişi yükseltelim. Haydi devam edelim. Colt'ta beş tane yükseltme vardı. El Primo üçüncü ve iki oldu. Bakalım. Ee, Shelly üç oldu. yedi tane kaldı Shelly'de. Dördüncü dördüncü olsun diye, yani ultra'ya yükseltmek için, ultra'ya yükseltebilirim diye. O tüccar da üçün ikincisini yaptık. Neredeyse çoğu karakterim üçün ikisi oldu zaten. Üçüncü levelde, yani Ender Süper'de iki oldular zaten. Görüyorsunuz. Çoğu savaşçım oldu. Mesela Sihirci de iki olmak üzere. Haydut hala e, büyücüyü de neredeyse e, süper yapacağım. Buz büyücüsünü yapamadım. Hala çok az. Bakalım. Domuz binicisi de dokuzda kaldı. <laughs> on tane olsaydı domuz binicisini de üç level yapacaktım. Penny iki level. Jesse üç. Tank da iki level. Ha, siz görmediniz. Benim bir dakika Mortis'te varımdı. Mortis'i de açtım. Ve şimdi göstereyim. Bir tane bunu da yükselteyim. Bakın otuz bir savaşçıdan sadece dört tanesi bulunamadı. Royal Kral, sonra Şifacı, Max ve Doktor T. Bunların dördünü bulamadım. Diğer hepsi varımdı. Ve bu karakterler içinde sadece Haydut bir level, Büyücü iki level, Buz Büyücüsü iki level, Domuz Binicisi, Penny ve Tank. Ha bir de Mortis iki level. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane iki levelim, bir tane de bir levelim var. Diğer hepsini yükselttim ve bakalım buradan bir tane böyle alalım.
Diğer ikisini almayacağım çünkü on altı dakikaya bir tane daha gelecek. İfade paketlerini alalım. iki yüz tane çekiç. Ender sandıktan bakalım. Haydut çıkacak mı? Yok. Domuz binicisi çıktı. Katlayıcı olabilir. İkiye katlayabilir. Bakalım. Ve iki tanesini almayacağım. Başlayalım. Bakalım. Haydut'u verdi, evet. Bu defa Haydut'u verdi. Bakalım Haydut ne yapabilecek. Gelirse önüme seçeceğim. Bakalım nasıl savaşıyor. Sandıktan arkadaşlar çıkıyor. Bakalım. Başlarda buralara atayım ki bana yardımcı olsun. Çok yardımı dokunuyor. Gördünüz mü? Bo'nu çoğu zaman seçmiyorum. Çünkü bu e, canı az ve vuruş daha az. Ama e, bazen de seçebiliyorum çünkü yardımı dokunuyor. Ne yalan söyleyeyim. Oo, büyücü. He, bunu yok ettik. Bakalım burada. Ha, benim bu üçüncü level olduğu için durduğu anda etrafa bombalar bırakıyor. O güzel. Aa, haydut elmas veriyormuş. Bana o kadar elmas lazım değil diyeceğim de kötü olacak, kötü olacak. Son anda kaybedeceğiz ama yani bir elmasa göre elmas alayım diye karakter de seçilmez ya. Yani o tarafı da var. Elmas alayım diye karakter seçmezsin ya. Oo, güzel. Bakalım. bin dört yüz yüz seksen ha. Vuruşu güzel. Yo, vuruşu güzelmiş. Haydut'un vuruşu güzel ama yakın e, dövüş karakteri. E, Goblin gibi e, Ee, barbar gibi, sonra barbar kral gibi yakın dövüş uzmanı. Onun için biraz o Penny. Penny'yi çok seviyorum ya. Penny güzel oluyor. Penny güzel oluyor. Bakın bomba bıraktı. <laughs> O nereye gidiyor? Bomba bırakıyor. Oo, büyük ejder. Kuyruğuyla çok kötü vuruyor ya. Aha, Shelly geliyor. Ha, bunlar çokmuş ya. Ben onlarla baş edemem de. Ne yapalım? Bir taraftan yok olacağız. Bir taraftan yok edeceğiz onları. Böyle atlatırız. Atlatırız. Bakalım. Bakalım dördüncü yere yükseldim. Bakalım ondan da yükselebilecek miyim? Oo, bu kötü oldu işte. Yok etti beni. Yok etti beni. Beşinci yere kaldım. Bu kötü oldu işte. Bu kötü oldu işte. Aha, bu kötü oldu. Hiç değilse beşinci oldum. Yani gerilemedim ve seriyi kaybetmedim. Çoğu zaman seriyi kaybediyorum. Ee, video dışında oynadığımda. Para harcamak istemiyorum çünkü diğer şeylere harcayabilirim parayı. Onun için gerekli değil. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerekli mi yoksa değil mi? Oo, bakın haydutlar geldi. <laughs> on bin altına on tane alabilirim. Ama şimdilik yapmayacağım. Çünkü e, yükseltmeyi bekleyeceğim. Ve elmas yanından iki tane bilet alalım ve savaşa katılalım. Bu defa da haydut var. Bu defa haydutu bilmiyorum alayım mı almayayım mı? Bilmiyorum, bir yardıma dokunuyor sanırım. yüz seksen vuruyor, o güzel.
Mesela Jessie, bunun için seviyorum. Yanında arkadaşıyla geliyor, böyle söyleyelim. Bitti. Burayı alıp kendi alanım yaptım. Kim gelir gelsin hepsini yok edebilirim. Tüccarı alalım. Tüccar iyi oluyor. Bakın yok ettiler. Bir tane de buraya bırakalım. Yok ediyorlar bakın. Hiç kimseye yaklaşmaya koymuyorlar. <laughs> Gördünüz mü? Yok ettiler. Mesela buraya bıraksaydım burayı mahvederlerdi. Yanlış yaptım buraya bırakmamakla. Yoksa mahvederlerdi burayı. Ee, şimdi de buraya bırakalım. Güzel. Bir tane de yerlerinden alabilirsem güzel olur. Benim savaşçım az. Onun için buraya savaşacak. O Barbar Kral. Güzel oldu. Tüccarı ben bunun için seviyorum. Altın aldım mı sana e, elmas veriyor ve bu güzel oluyor. Seni öne atıyor. Bu kim ya? Aa, Dynamite mı? Bombacı. Namı değer bombacı. Gelin lan buraya. Mahvedeceğim. Gelin buraya. Bak bekliyor. Bekliyor dışarıda. Ki ben zayıf düşeyim. O gelip alsın diğerleri. Aa, bunun büyüğü varmış ya arkada. Onu görmedim. Aa, ben bittim. Gel. Bu kötü oldu işte. Bu kötü oldu işte. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Ve e, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bakalım ne gelecek. Shelly geldi. Hala haydut gelmedi. Haydi görüşürüz.